Günaydın, mutlu pazarlar. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Bugün çeşitlerimiz bol. Evet, levreklerimiz, iri palamutlarımız, tekirlerimiz var. Porsiyonluk çupra var, filatoluk mezgitlerimiz var. İskorpitlerimiz var, lüferlerimiz var. Jumbo karideslerimiz, dil balıklarımız, Norveç somonu, deniz levreği, sarı mezgit, sardalya, hamsi, istavrit.
Bu üstteki kartonda şey var işte abi. Emre bunu verir misin abi Bülent abi?
Ver abi.
Üstteki de şey var. Rol.
Özcan abi hoş geldin.
Çok fenasın.
Günaydın abi.
İsmail abi telefon ettim getirmiş adam sağ olsun.
Evet.
Onlardan
Buradan gelmeyeyim.
Günaydın.
Değil mi?
Buradan geliyoruz Can abi. Evet, porsiyonluk levreklerimiz var. 700 lira kilo fiyatı. İki tanesi 1 kilo, 1 kilo 100 gram geliyor. Evet, palamutlarımız var yerli, çok güzel. Şile palamutu. Her biri 1,5 kilo geliyor. 1500 lira tane fiyatı. Evet, çupralarımız var. Porsiyonluk çupralar 700 lira kilo fiyatı. İki tanesi 1 kilo, 1 kilo 100 gram, 1 kilo 200 gram geliyor. Karadeniz tekirlerimiz var. 800 lira kilo fiyatı. Orta boy tekirler, mercanlarımız var. Tuzlamızın tavalık mercanlar 700 lira kilo fiyatı. İri şile palamutları var. 1500 lira tane fiyatı. 1,5 kilo bir tanesi geliyor. Deniz çuprası var. İzmir çuprası. Bir tanesi 1 kilo 300 gram, 1 kilo 400 gram, 1 kilo 200 gram boy boy. 1000 lira kilo fiyatı. Boğaz lüferlerimiz var. 900 lira tane fiyatı. Evet, Tuzlamızın filatoluk mezgitleri var. Kılçıksız mezgitler 800 lira kilo fiyatı. İskorpitlerimiz var. Löpet. Her bir tabakta yarım kilo et var. 700 lira paketi. İskorpitlerimiz kavurmalık, tavalık, şişlik, buğulamalık. Tekir balıklarımız var. Orta boy tekirler 1200 lira kilo fiyatı. Dil balıklarımız var. 1000 lira kilo fiyatı. Kırlangıçlarımız var. 700 lira kilo fiyatı. Çorbalık, buğulamalık, tavalık. Deniz levreklerimiz var. Orta boy levrekler. 1000 lira kilo fiyatı. İskorpitlerimiz var. Bütün halde 350 lira kilo fiyatı. Orta boy palamutlarımız var. 1000 lira tane fiyatı. Bir tanesi yaklaşık 600 gram, 650 gram geliyor. Jumbo karideslerimiz var. 1500 lira kilo fiyatı. Lüferlerimiz var. 1000 lira tane fiyatı.
300 gram, 350 gram geliyor. Orta boy dillerimiz var. 700 lira kilo fiyatı. Deniz levreklerimiz var. 1200 lira kilo fiyatı. Bir tanesi yaklaşık 1 kilo 300 gram, 1,5 kilo arası geliyor. 1200 lira kilo fiyatı. Karadeniz mezgitlerimiz var. 650 lira kilo fiyatı. Sardalya balıklarımız var. 300 lira kilo fiyatı. Yerli hamsi var. 400 lira kilo fiyatı. İri hamsiler. Karadeniz hamsileri var. 250 lira kilo fiyatı. İstavritlerimiz var. 300 lira kilo fiyatı. Evet, Karadeniz hamsileri. Sarı mezgitlerimiz var. Sardalya balıklarımız var. Orta boy Marmara hamsileri var.
Çok geç amca. Aynı anda iki kere mi açtın? Nasıl oldu?
Deniz levrekleri var. 1200 lira kilo fiyatı. Kalkanımız var bir tane. 1300 lira kilo fiyatı. 2 kilo geliyor. Lüferlerimiz 1000 lira tane fiyatı. Norveç somonumuz var. 900 lira kilo fiyatı. Dil balıklarımız, palamutlarımız.
Ümit abi selam söyle ablaya.
Tamam, hayırlı günler. Sağ ol abiciğim. Jumbo karideslerimiz var. Dil balıklarımız var. İskorpitlerimiz var. Orta boy tekirlerimiz var. Kırlangıçlarımız, deniz levreklerimiz var. Lüferlerimiz var. Filetoluk mezgitlerimiz var. Tekirlerimiz var. Porsiyonluk çupra var. Porsiyonluk levreklerimiz var.